Sayın seyirciler, Balıkesirspor P T T birinci Lig'in on dokuzuncu haftasında deplasmanda oynayacağı İstanbul Büyükşehir Belediyespor maçı hazırlıklarını sürdürüyor. Kırmızı Beyazlı ekibin teknik direktörü İsmail Ertekin, İstanbul'a kazanmak için gidiyoruz dedi.
Çalışmalarımızı yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. E, hafta sonu sezonun e, ilk yarının son maçı var. Lider pozisyondaki takımla oynayacağız. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Kazanırsak dengeleri ortada tutacağız.
Balıkesirspor dün Atatürk Stadı'ndaki antrenmanda taktik ağırlıklı olarak çalıştı. İdmanda açıklamalarda bulunan teknik direktör İsmail Ertekin takımdan memnun olduğunu belirtti.
Ya şu anda tabii otuz dört puanımız var. E, baktığınızda e, puan tablosundaki üçüncü sıradayız ve eğer yukarıya hedefliyorsak e, iyi bir tablo diye düşünüyorum. Ve de bu maçı da kazanırsak çok daha e, verimli, çok daha iyi Balıkesir adına ve bizim adımıza da çok güzel bir şey olmuş olacak.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor'la oynayacakları maçla ilgili konuşan Ertekin, liderle aralarındaki puan farkını kapatmak istediklerini, sahaya mutlak galibiyet için çıkacaklarını söyledi. İsmail Ertekin takımda bir sorun bulunmadığını, sadece Caner'in Galatasaray maçında yaşadığı sakatlığa bağlı biraz problemi olduğunu ve gerekli şekilde ilgilenildiğini söyledi.
Şu anda iyi gözüküyor herkes. E, pozisyonumuz iyi. İnşallah hafta sonuna yansır.
Herhangi bir sakatlık falan yok herhalde.
Caner'in problemi var biraz. Onunla e, şu anda uğraşılıyor.
yirmi sekiz Aralık Cumartesi günü Atatürk Olimpiyat Stadı'nda saat on dörtte başlayacak olan maçı hakem Hakan Ceylan yönetecek.